Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Biotrend Enerji şirketimiz ile devam edelim. Teknik banda Biotrend Enerji tarafında ise sürekli sizlere şunu söylüyorum. iki bin yirmi dört artık Nisan döneminden sonra malumunuz yükselen trend son buldu. Yani o eskiden yükselen trendde bulunan yukarı yönlü hep bir eğilim arayışında trend bazlı olan Biotrend artık buradan çıktı. Artık iş yatay banda döndü. Yani artık tamamen bir alsat tahtasından ibaret diye anlatmaya başlamıştım. Bugün hem hidropar analizi yaptık hem Biotrend analizi yaptık isteklerin üzerine. Bakın bu kanalımızdan oynatma listesine girdiğiniz zaman aşağıdaki temel analizler kısmından bu şirketlerin temel analizini çalışabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bak burada hepsi var. Uzun uzun anlatmıştım. Alves Kablo, Biotrend Enerji, Hidropar, hepsinin Altınay Savunma, bunların hepsi kanalda var temel analizler. Orada seksen beş tane video var. seksen beş tane şirket temel analizi hikayesi var orada. İzleyin oradan. Şimdi bakın zaten nedeni belli. Oradan anlatmıştım ama teknik kısma gelecek olursak niye hani bu halde anlattım temelini ama teknik manada hala da bu görüntü değişmedi. Yani bugün bakıyoruz hala biz buradaki kanal bandını bakın özellikle takip ederseniz şu özellikle şu bölge itibariyle ya da üstteki de şu bölge aralığını eğer takip ederseniz bizim şirketin nasıl bir bant izlediğini zaten görürsünüz. Bak alttan al. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmak üzere alttan al. Yukarıdan geldiği zaman ver. Bak ver. Ver. Bak satış dört, beş, altı, yedi görüyor musunuz? Burası da yukarısı. Şimdi bizim şirketin fiyatlamaları böyle dönüyor. Altta on altı otuz, on yedi elli aralığı, on altı otuz, on yedi elli bölge aralığı.
Yukarıda ise gittiğimiz fiyatlar bak belli. yirmi iki elli. Görüyor musunuz? Bak yirmi üç elli, yirmi üç elli, yirmi iki elli. İşte bazı zamanlar bak şurası yirmi bir lira otuz kuruş. Bunlar yirmi bir otuz ara bant. Üst bant ise yirmi üç elli, yirmi iki elli. Bu. Biz bu bantlarda git gel yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi böyle bir görüntü söz konusuyken dediğim gibi yani Biotrend'de böyle bir trend olsun, hareketlilikler böyle yukarı çıksın, farklı fiyatlar bekleyelim gibi beklentiye bu yüzden giremiyoruz. Şirket al sat noktasına alttan al yukarıdan ver, yani A B olayı. Bu şekilde bir dalgalanma eğiliminde olduğu için ben hala Biotrend'de böyle özel bir teknik bir görüntü olduğunu, olağan dışı bir hareketler bekleyebileceğini düşünmüyorum. Ha şöyle olmaz mı? on altı üç yüz on yedi elli aralığına bak şimdi dönmeye başladı bu şirket. Evet haklısınız. Burası bir kritik bölge olarak kabul edilip bu şirketi buradan böyle mal alıp yukarısı Borsa İstanbul toparlayacak görüşüyle düşüncesindeyseniz, görüşündeyseniz eğer olmaz mı? Olur. Deneyebilirsiniz tabii ki. Trade odaklı. Bak şirket düşen bandı kırsın şuradan. Bak düşen bandı kırsın. Zaten üst bandı isteyecek yine bak. Bu böyle ilerliyor. Yani üst band yine hedef olacak bu şirkette. Bu fiyat nedir? on dokuz. Bu kadar. Yani bu şirketi bu fiyatlardan alırsın. Eğer takip ediyor ve işte pozisyon açmak istiyorsanız beklersin. Ondan sonraki süreçte baktın gördün yirmi bir elli, yirmi bir yirmi bir elli gelecek ilk önce. Ondan sonra baktın gördün orası aşılıyor, yirmi iki elli, yirmi üç elli gibi bant aralığından verirsin. Yani istiyorsanız. Bu şekilde bir eğilim tabii ki ortaya çıkabilir. Bu yaklaşık yüzde yirmi, yüzde otuz anlamına gelir. Yani. Ama onun dışında bir şey söyleyemem. Ha, onun dışında bir şey ifade edilmesi için yatay bölgelerin kırılması, şirketin buradaki kanal bandından çıkması ve kendine yeni bir sayfa, yeni bir boyut önümüzdeki dönemde açması gereklidir. Bu olmadı bir yıldan beri. Bir yıldan değil, hatta bir yılı aşkın süreden beri. Bunlar olmadığı için de ben de herhangi bir ifade kullanamıyorum. Al sat tahtası olarak değerlendirmeye devam edeceğim maalesef hala bilginizde. on altı üç yüz on yedi elli altta, yirmi iki elli, yirmi üç elli üstte. Dediğim gibi on dokuzu kırsın zaten, merak etmeyin, tekrar o gider buralara. Hemen hızlıca gidiyor çünkü o. Aşamadım yine geri çekilir. Yani bu oyun böyle sürüp gidebilir, haberiniz olsun. Burası aşamadıkça bir şey beklemek, anlatmak bile zor. Beklemeyi bırakın, anlatması bile zor bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya.
Yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.